Son günlerde öğrenci yurtları üzerinden yürütülen algı çalışmaları gündemdeki yerini koruyor. Ekrana da getirdik biraz önce bakanın açıklamalarını. Muhalefet yurtlar yetersiz iddiasıyla hükümeti suçlarken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Gençlik Merkezi ve yurt olarak ihalesi yapılan inşaatı 3 yıldır tamamlamadığı ortaya çıktı. A Haber muhabiri Çağdaş Evrenşenlik o yurdun önünde bizi bekliyor. Sözü Çağdaş'a bırakalım.
Bahsi geçen yurdun önündeyiz. Hiç vakit kaybetmeden yurdun son halini ekranlarınıza taşıyalım. Bir yandan detayları da elbette sizlerle buluşturalım. Üniversitelerin açılmasıyla birlikte gündeme gelen öğrenci yurtları polemiği hem iktidar hem de muhalefet kanadındaki etkisini sürdürüyor. Projenin seçimden sonra rafa kaldırıldığını da şu an görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. 2000 kişilik yurt ve gençlik merkezi inşaatı İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından hala tamamlanamadı ve bu konu üzerinden de elbette tartışmalar devam ediyor. İnşaat halinde bekletilen ve kaderine terk edilen projede inşaatta kullanılan pek çok malzemede tahribat oluştu ve maddi kayba da yol açıldığı iddia ediliyor. Küçükçekmece Atakent mahallesindeyiz ve yaklaşık 70 bin metrekarelik bu alanda gençlik merkezi ve yurt çalışmaları inşaatı devam ediyordu. Ancak belirttiğimiz gibi o çalışmalar ve proje tamamlanmadı. Çalışmalar yaklaşık 3 yıl geçmesine rağmen belirttiğim gibi tamamlanmadı. Burası tamamlandığında da 2000 kişiye yurt hizmeti vermesi bekleniyor. Bu binanın 2017 yılında ihalesi yapılmıştı. 2019 yılında İBB yönetimine geçince 2 yıl 3 aydan fazla bir süredir de aynen bu şekilde inşaatın durduğu bilgisini de sizlerle paylaşalım. Toparlayacak olursak yurt ve gençlik merkezi inşaatının ne zaman biteceği ise elbette merak konusu. Yurt olarak yapılan yer görmüş olduğunuz gibi şu an en azından harabeye benziyor ve henüz bir çalışmanın olmadığına da bizler tanıklık ediyoruz. Yayının başında da belirtmiştik. 2 yıldan fazladır bir süredir bu noktada proje tamamlanamadı. Ancak proje tamamlandığında yurt ve gençlik merkezi olarak da hizmet vermesi bekleniyor diyelim ve yurdun önünden sözü tekrar sizlere bırakalım.